Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Star hediyesi açılımı videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, size taktik göstereceğim de bunda olmuyor ama neyse. Diğer videoda gösteririm. Ama taktik göstermem, taktik videosu istiyorsanız efsanevi yazdırma videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Bakalım kutulardan ne çıkacak. Diğer hesabım da var. Diğer hesaptan da açacağım.
Let's go have a look see.
Konuşayım derken. Alırsın be. Kazma mısın be? Ama. Ya şu an öldürebilirsin. Neyini? Evet arkadaşlar, size nasıl açacağınızı göstereceğim. Bir.
Rare.
Benim de kadar Ender. Bir de Ender çıktı. Hemen diğerine de geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesaptayız şimdi.
I'm a coming, I'm a coming.
Dur, şuraya bir çıkayım. Biliyorsun. Tamam. Girelim.
Slow and steady wins the race. Oh, that's smart. Never too old to be a bit bold.
What does this button do? Wowza! Mr. P is gonna be so happy. Old Gale's gonna make it snow. Wowza! Jeez Louise! Sweet and dandy like cotton candy.
Ama hepsinde ender yazıyor şansıma. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar, videoyu uzun yapardım da video çok izlenmediği için kısa süre yapıyorum. Eğer bu video 10 izlenmeye geçerse bu sefer ne yapmamı yorumlarda ne yapmamı istiyorsanız Brawl Stars'ta 10 yapacağım. 10 izlenmeye geçin ve 5 abone istiyorum sizden. Yorumlarda istenen şeyi yapmamı istiyorsanız. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.